Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sonbahar ve kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte birçok kullanıcı çadırlarında artık soba kullanmaya başladı. Buna istinaden de bize e, yapılan olumlu veya olumsuz geri dönüşlere istinaden bir açıklama yapma gereği duyduk aslında. Şimdi sobalı kullanımda e, sobanın altı her ne kadar yüksek olursa olsun buna istinaden üretmiş olduğu ısı kalorisi maalesef alt tabanla alakalı bir büzüşmeye sebebiyet verebilir. Tabii ki bunu e, biz genellikle tavsiye ediyoruz, kullanıcıları izah etmeye çalışıyoruz. Fakat e, bununla alakalı e, alt taban kısmına bir tedbir almayan kullanıcının alt taban kısmı maalesef büzüşüp ve delinebiliyor. Buna istinaden e, ambiyant cam elyaf, e, yanmaz kumaşlarla alakalı ufak bir tanıtım yapmak istiyorum. E, cam elyaf <clears throat> üzerine köz düştüğünde közü yürütmeyen, e, alev almasına sebebiyet vermeyen ve üzerinde söndüren bir malzemedir. Sobanın altında e, olması gereken bir malzeme. Neden? Çünkü e, soba içerisinden gece geç saatlerde veya gün içerisinde sobanın başında olmadığınızda e, bir köz vesaire bir, bir durum söz konusu olursa, e, sobanın içerisinden sıçrarsa buna istinaden etrafa e, yanacak bir maddenin, e, halının, kilimin veya ön tarafa serdiğiniz e, bir malzemenin veya çadırın kendisine zarar verebilir. Bu sebepten dolayı biz e, sobalı kullanımlarda tavsiye ettiğimiz ve e, sürekliliği olan ve satışını yapmış olduğumuz ambiyant cam elyafı şöyle tanıtalım size. Şimdi biz de bir metrekare olan şu şekilde üstü laminasyonlu, alt tarafı ve köşe kısımları bu şekilde yanmaz iple dikilmiş bir malzeme mevcut. Bir de bu şekilde e, çift katman olarak yine izolasyonlu ve ara kısmında e, bir izolasyon malzemesi barındıran bir alt taban için e, yanmaz kumaş mevcut. Yanmaz kumaş üzerine düşen közü söndüreceği gibi üzerine düşen ısıyı da maalesef alt e, zemine veriyor. Bu sebepten dolayı farklı izolasyon malzemeleri var. Nalburlarda e, veya hırdavat işi yapan yerlerde ısı kes adı altında satılan, üst tarafı levha olan, alt kısmında da ince bir karton muhafazası bulunan malzemeler satılıyor. Fakat bu da yeterli olmuyor tabii ki. Alt zemine bu izolasyonu sağlayıp branda kısmına ısıyı geçirmemek adına e, alt kısmına kalın mukavva tarzı bir şey de koymak gerekir. Devamında üzerine e, ısı kes levhası ve en üst kısma e, Cam elyaftan olan e, yanmaz kumaş konulması gerekir. Neden? E, levhanın, demir levhanın üzerine düşen köz hareket alacağı için o alandan zıplayıp farklı bir noktaları yakmaya başlayabilir. Bununla alakalı da bir açıklama getirmek istedik. Videonun başında söylediğim gibi birçok kullanıcı bunu dikkate alırsa, buna istinaden soba içerisinde, çadır içerisinde soba yakmaya devam ederse seviniriz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda buluşalım.